Yakın zamanda günlük kirası 25 bin lira olan Audi A8 markalı aracıyla gündeme gelen Ali Erbaş, şimdi de Ankara'nın en lüks semtlerinden birisi olan Bilkent'teki 3 katlı 450 metrekare büyüklüğündeki tripleks villasıyla gündeme geldi. Kamu bütçesinden elektrik, su, ısınma, telefon gibi bütün sabit giderleri karşılanan villanın ayrıca 6 tane özel koruması. Bilkent'teki benzer villaların aylık kirasının 110 bin lira, satış bedelinin ise 30 milyon liradan başlanıldığı söyleniyor. Resmi gazetede yayımlanan habere göre kamu konutlarına %44 kira artışı belirlendi. Bu kapsamda Ali Erbaş'ın ödediği kira 1404 lira oldu. Triplex 450 metrekare villa için ödediği kira 1404 lira oldu. Peki acaba halk nasıl yaşıyor? Nasıl kira ödüyor? Halkın yorumlarını da bir dinleyelim isterseniz.
Bence nasıl geçiniyorsunuz diye soracağınıza nasıl geçinmiyorsunuz diye sormanız lazım.
Yani en doğrusu da bu.
Çünkü geçinemiyoruz. Yani bir emekli kalkıp da bir et alamıyor. Ya o kadar her şey pahalı olmuş ki emeklilere zam yok. AsgariÜcrete zam yok.
1000, 2000 neye yetecek? Fatura parası bile değil. Bu ay 1,5 milyar benim fatura gelmiş. Fatura parasını zor karşılıyor. Ev kiraları aldı başını gitti. Yani 12 bin lira aldığın 15 bin olsun hadi. 15 bin ev kirası, 20 bin ev kirası. Bu neyle geçinecek, ne yiyecek? Taş mı kaynatacak insan?
İnsanların elektrik faturalarının dahi 1500 lira geldiği bir pozisyonda Ali Erbaş triplex villaya 1404 lira kira ödeyecek. Millete de şükretmeyi, sabretmeyi öğretecek. Sizce ne kadar mantıklı? Kim inanır buna? En kötü sıradan bir daireye bile, dairenin kirası bile 15 bin lirayken Ali Erbaş'ın kamuda verdiği hizmete karşılık hatırı sayılır da bir maaş alıyorken triplex villaya 1500 lira ödemesi milyonlarca insana haksızlık mıdır, değil midir? Sizce bu bir kul hakkı mıdır yoksa değil midir? Yorumlarda buluşalım. Eğer kul hakkıysa hakkınızı helal ediyor musunuz? Gerçekten merak ediyorum.